15. denemede 5. soru. Şimdi arkadaşlar kök 72 metre uzunluğundaki bir kurdelanın kök 8 metresi kesilip atılıyormuş. Buna göre geriye kaç metre kurdela kalmıştır diye soruyor. Bir çıkarma işlemi var arkadaşlar. Yani kök 72'den neyi çıkarması lazım? Kök 8'i. Şimdi çıkarma işlemi olduğu zaman karekök sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapılabilmesi için kökün içerisindeki ifadelerin tamamen aynı olması gerekirdi. Verilen ifadeler de buna uygun verilir. Şimdi kök 72 aslında aynı zamanda ne olarak yazılabilir? Kök içerisinde 36 çarpı 2 diye yazılabilir. Eksi kök 8 de kök içerisinde 4 çarpı 2 diye yazılabilir. Şimdi kök 36 çarpı 2'den 36 6'nın karesidir, dışarı 6 diye çıkar. 6 kök 2 eksi 4 de dışarı 2 diye çıkacaktır. 2 kök 2. 6 kök 2'den 2 kök 2'ye çıkarırsak arkadaşlar ne kalır? 4 kök 2 kalır. Hangi şıkkımızda var? C şıkkı var arkadaşlar.